Dikdörtgen biçimde ekranın ağırlık merkezi etrafında dönen pusulanın kolları şekil birde ekranın kenarlarına paralel durumdayken, hemen şuraya altını çizelim, paralellik var. K köşesi ekranın kenarına bir santim uzaklıktadır. Şurası bir santim arkadaşlar. Burası bir santim. Telefon şekil ikideki gibi bir miktar döndürüldüğünde pusulanın K köşesi ekranın, ekranın nerede bakalım? A noktasıyla doğrusal olmaktadır. Son durumda K köşesinin ekranın yakın köşesine uzaklığı, ekranın yakın köşesine uzaklığı dokuz santim, ağırlık merkezine uzaklığı K köşesinin ekranın yakın köşesine uzaklığı. Şimdi ekranın yakın köşesinden kasıt şunu, özür dilerim hemen. K noktası köşesinin ekranın yakın köşesine uzaklığı arkadaşlar. Köşe dediği için şuraya aldım bir. Ağırlık merkezinin uzaklığı dört. Bunu da aldık arkadaşlar. Şimdi şu burası dört santimse burası dört santim, yani şu uzunluk beş santim geldi. Hemen şöyle yapıyorum arkadaşlar. Demek ki şuradaki pusulanın yarı uzunluğu beş santim. Görünen ekranın beş santim. Şu üçgenli üçgeni beş, on üç yaptı. beş, on iki, on üç üçgeni. Bize diyor ki tele, telefon ekranın alanı, yani yirmi dört çarpı on yazalım. yirmi dört ile onu çarptığımda iki yüz kırk santimetre kare bulurum. A şıkkı. İkinci soru, kalınlığı ihmal edilen özdeş iki parçanın altını çizelim. Özdeşlikten kasıt uzunlukları eşit olacak. Kalınlıkları eşit olacak. Ee, iki tane raf var arkadaşlar. Kitabın iki farklı konumu verilmiş. Kitabın uzunluğunu soruyor bize. Buradan beş santim, buradan on iki santimlik bir fark var. Kitabın uzunluğuna x dersem, kitabın uzunluğuna x dersem arkadaşlar. Şuraya x dedik. Şimdi şu rafın yataydaki uzunluğu nedir? X artı üçtür. O zaman şuna da x artı üç diyebilir miyiz? Evet. X artı üç olabilmesi için şu uzunluğun x eksi iki, şu uzunluğun da x eksi dokuz olması gerekir. Buradan x eksi dokuz olması gerekir. Şimdi şu üçgende Bakın arkadaşlar, şu üçgende Pisagor teoremini uygulayalım. Ne diyoruz? X eksi ikinin x eksi ikinin parantez karesi artı x eksi dokuzun parantez karesi x'in karesine eşittir. Birinci kuralımız, eğer buradan özel bir üçgen çıkartamadıysanız tek tek açın. Yok, biraz daha kolaysa bence sanki bir sekiz, on beş, on yedi üçgenini andırıyor gibi geldi bana. Bir on yedi versem x'e, burası on beş, on beş, on yediden dokuz çıktı sekiz. Bakın sekiz, on beş, on yedi üçgeni burada sağlandı. Üçüncü soru. Kenarlarından birinin uzunluğu diğer iki kenar uzunluğunun aritmetik ortalamasına eşit olan üçgenlere ortalama üçgen denir. Hangileri ortalama üçgen olabilir? Hangileri ortalama üçgen olabilir? bir, üç topla dört. O zaman arkadaşlar burası ne gelebilir? iki gelebilir. Değil mi? Bize olabilir dediği için burası iki santim olabilir. Şimdi bu iki, şu iki kenarın toplamı ortalaması üçü veriyorsa burası beş olabilir. Ya da bu ikisinin toplamı biri ve vermesi mümkün değil. iki veya beş santim gelebilir. Peki buradan e, bir kenar uzunluğu iki olur mu? Bir kenar uzunluğu iki olma ihtimali var mı? Ona bakalım. Üçgen oluşturabilmesi için şartımız neydi? İki kenarın toplamı üçüncü kenardan büyük, üçüncü kenarda iki kenarın farkından büyük olacaktı. Üçgen oluşturabilmek için bizim gerekli şartımız buydu. iki veriyorum. iki bir daha üç. Eşit büyüklük yok. Eşitlik var. Gitti. beş olabilir mi? üç bir daha dört. Bu da gitti arkadaşlar. Demek ki içinde birin olduğu şık olmayacak. Devam edelim. İkincisine bakalım. Şurası yetmiş, yetmiş, kırk. Arkadaşlar özel bir üçgen geldi. Özel bir üçgen geldi. Kenar uzunlukları ne olabilir buradan? Kenar uzunlukları ne olabilir? Ee, A dersem şu kenar uzunluğuna B diyorum arkadaşlar. Buradan bakın şunu deneyeceğim. A, A artı B bölü iki olabilir mi? Değil. Olması mümkün değil arkadaşlar. Peki B uzunluğu A artı A bölü iki olabilir mi? Bu da olamaz. İkinci şıkkı da eledik. Geriye sadece üçüncü şık kaldı bakın. üçü işaretliyorum. Ama üçün de doğru olduğunu görmemiz gerekiyor. doksan derece dik açı var. Burada bir santim var. Demek ki burası birden büyük bir sayı.
iki olsun. Örnek verelim, burası iki santim olsun. Arkadaşlar şu uzunluk iki santimden bir kısa uzunluk olacak mı? Olacak. birden büyük olabilir, ikiden küçük olabilir. Örnek veriyorum, burası bir buçuk olabilir mi arkadaşlar? Şöyle bir buçuk santim olsa. iki, bir daha üç, yarısı bir buçuk. Peki üçgen eşitsizliğini şurada vermiş olduğumuz kuralı sağlıyor mu? Ona bakalım. bir artı bir buçuk büyük müdür iki? Bakıyorum iki buçuk ikiden büyük olduğu için olabilir dediğinden dolayı da B şıkkını işaretledim. Şekil birde özdeş iki domino taşı. Dördüncü soruya geçtik bu arada. Aralarında iki santim mesafe olacak biçimde yerleştiriliyor. Daha sonra arkadaşlar üst kenarı ikinci taşın ortasına, ikinci taş üst kenara duvar şekildeki gibi geliyor. Buraya kadar herhangi bir durum var mı? Yok. Domino taşları ve duvar zemine dik konumu olduğuna göre taşlardan birinin yüksekliği kaç santimdir demiş. Arkadaşlar biri diğerinin tam orta noktasına kadar geliyorsa bakın şuraya ben bir santim bir santim diyebilir miyim? Derim. Şurası ne gelecek? iki santim gelecek. Şuraya h dedik arkadaşlar. Şuraya h uzunluğunu diyelim. Şimdi benim şuraya x dersem şuraya ne demem gerekiyor? iki x demem gerekiyor. Dikkatli olalım. Burada dik üçgen olduğu için Pisagor teoremi uygulayacağım. Şu yeşille çizdiğim üçgene bakalım. X'in karesi eşittir. Hemen düzeltelim burayı. X'in karesi eşittir h kare artı bir. iki x'in karesi dört x kare eşittir h kare artı arkadaşlar üçün karesi yani dokuz diyorum. Taraf tarafa çıkardığım zaman üç x kare eşittir sekiz. X kare buradan eşittir sekiz bölü üç. Şimdi bize sorulan yer neresiydi? iki x'ti. O zaman x'e iki kök iki bölü kök üç dersem iki x buradan arkadaşlar dört kök iki bölü kök üçtür. Şimdi cevaplarda var mı böyle bir sonuç? Yok. Paydasını eşleniyle yani kök üç ile çarpıyorum. dört kök altı bölü üç. A şıkkını işaretledik ve devam ediyoruz.
iki bin yirmi ikide çıkmış bir soru var karşımızda. Bağlantı noktalarından uçlarına kadar olan kısımları mavi ve gri renkte olan özdeş iki makastan biri kapalı, yere dik, diğeri ise yüz yirmi santim olarak açılmış. Siyah noktanın uç kısma kadar olan uzunluğu şurası arkadaşlar dokuz santim verilmiş bakın. Mak, e, yerden yükseklikleri ise kapalı makasın gri uçların yerden yükseklikleri on üç birim fazladır demiş. Yükseklik farkında vermiş bize. Çok güzel. Makasın bağlantı noktasının bir gri uca olan uzaklığı nedir? Yani şuradaki mesafe kaç santimdir diye bize soruyor. Arkadaşlar altın kural gereği, yani soruda açı ve kenarları sorunun üzerine işlememiz gerekir. Başlayalım yazmaya. Şimdi şu yükseklik arkadaşlar bilmiyorum ama yüz yirmi derece ve ikizkenarlıktan dolayı ben şuraya doksan derece, altmış derece, otuz derece yapıştırdım. Şu uzunluk dokuzsa, doksanın karşısı dokuzsa otuzun karşısı dokuz bölü ikidir. Şuraya yazdık. Şu uzunluğa x dersem arkadaşlar benim istediğim uzunluk şu. otuz bunun yarısı olacak x bölü iki. Şuradaki mesafemizde ne? on üç birimlik bir uzunluğumuz var. Şu uzunlukla şu uzunluk toplamı birbirine eşitse denklemi oluşturalım. X artı dokuz eşittir on üç artı x bölü iki artı dokuz bölü iki. Şunlar birbirini götürdü mü? Götürdü. Burada ne kaldı? X bölü ikiyi karşıya gönderdim. X bölü iki artı dokuz bölü iki. Arkadaşlar x'i buradan çektiğim zaman x bölü iki eşittir dört kere iki. Şunu şuna çarpıyorduk. Bununla ekliyorduk arkadaşlar. sekiz artı dokuz on yedi bölü iki. Paydalar eşit olduğu için cevabımız Bursa. Altıncı sorumuz Okan birden on ikiye kadar eşit zaman dilimlerine ayrılmış duvar saatinde uçlarından merkeze monteli akrep ve yelkovanın diğer uçları arasındaki mesafeyi on iki sıfır sıfırda iki santim, on sekiz sıfır sıfırda on dört santim ve günün iki farklı saatinde on sekiz on santim olarak ölçüyor. Okan'ın ölçüm yaptığı saatler hangileri olabilir demiş. Şimdi soru şekli, yani çizim sorularında arkadaşlar çizim gerektiriyorsa çizmemiz şart. Şöyle güzel bir çizim yapalım. Bakın şöyle bir saatimiz olsun. Şurası on iki, şurası altı, şurası üç ve dokuz olsun.
Diyor ki bana akrep ve yelkovan arasındaki mesafe iki santim. Akrep ve yelkovandan birisine A arkadaşlar, diğerine de B dersek. Şöyle şuraya da B diyelim, A diyelim. Yazalım. A eksi B iki santim. A artı B on dört santim. Çünkü hemen şu tarafa doğru getirdiğim zaman bakın şuradan kırmızı olacak. Şöyle yazdığım zaman arkadaşlar tam gösteremedik ama e, ifade ettik. Taraf tarafa topladım. A buradan arkadaşlar B'ler birbirini götürür. sekiz, B de altı gelir. Yani aslında burada bir altı sekiz var. altı sekiz. Yani uzun kenar sekiz, kısa kenar altı. O zaman on santim olabilmesi için arkadaşım bu üçgenin sekiz, altı, on üçgeni dik üçgen olması lazım. Yani şuradaki açı dik. sıfır üç olabilir mi? Olur. Şöyle yaptığım zaman bir dik üçgen karşıma gelir. on beş otuz. on beş otuzda arkadaşlar bakın bu saat meselesinde şöyle bir durum vardır. İzah edelim. Şimdi akrep üçün üzerine, yelkovan da altının üzerine gelmeyecek. Eğer böyle bir şey olsa doğru. Ama akrep ve yelkovan aynı anda ve oransal olarak hareket eder. Ne demek? E, yelkovan üç yüz altmış derece döndüğünde akrep otuz derece döner. O zaman aslında akrep şuraya bir şey gelir. Burası doksan dereceden küçük bir açı olduğu için bu olmaz. Devam edelim. Şurayı bir silelim arkadaşlar artık. Şurayı bir temizleyelim. on dokuz sıfır sıfır. on dokuz arkadaşlar yedi demek. on dokuz şuraya geldiği zaman yedinin üzerine geldiği zaman bakıyorum ki arada yüz yirmi doksan dereceden büyük bir açı olur. Bu da olmaz. yirmi bir sıfır sıfır. Hemen yaptım, yaptım ve doksan derece işaretledim. bir ve dördün olduğu şık E şıkkı. Soruyu çözebilmek için elimizdeki malzemeleri bir yazalım. Altın kural, açı ve kenarı yaz demek. Bakıyorum ki şurası dört santim. Pardon, burası dört santim, doğru söyledim. Burası iki, bir daha üç santim, harika. Burası bir, burası doksan, burası dört, burası sekiz. Aa, hemen yakaladım. Bakın şu üçgen otuz altmış doksan üçgeni. Burası altmış derece. Hemen yazdık. Burası otuz derece, şurası otuz derece, şurası altmış derece geldi. Buraya kadar her şey güzel. Her şey güzel dedik. Devam edelim.
Açı ve kenar yazmaya. Şunu şöyle uzattım arkadaşlar. Parçalama tekniği. Parçala ya da tamamla diye bir sloganımız vardı. Daha önceki derslerde takip ettiyseniz bunu çok rahat görüyor, görebilirsiniz. altmış derecenin karşısı bir ise arkadaşlar. Bakın altmışın karşısı bir ise otuzun karşısı bir bölü kök üç. doksanın karşısı da iki bölü kök üçtü. Yani şu uzunluk hemen okla gösterelim. iki bölü kök üç. altmışın karşısı üç ise otuzun karşısı kök üçtür. Şimdi x dediğimiz buradan iki kök üç bölü üç. Şunu düzenlenmiş halini yazdım. Artı kök üç arkadaşlar. Kök üç bölü bir. Bunu da yazdık. Ee, şimdi paydasını eşitleyip toplarsam beş kök üç bölü üç gelir. Bakıyorum şıklarda böyle bir cevap yok. Şunlar birbirini sadeleştirdiği durumda beş bölü kök üçü A şıkkında bulurum. A B C ve D E C dik üçgenleri santim cinsinden kenar uzunlukları şekil birdeki gibi verilmiştir. Daha sonra arkadaşlar bu üçgen kırk beş derece döndürüldüğü durumda, yani şurası kırk beş dereceymiş. Bana x'in uzunluğunu soruyor. Ne güzel. Arkadaşlar açı ve kenarı yazmaya başlıyoruz. sekiz, on beş, on yedi üçgeni. Şimdi bazı hani görmek için taktiklerimiz vardı. Bizim neydi? otuzu, kırk beşi, altmışı gördüğün zaman karşısından dikme atacaktın. Kural buydu. Yani yap kural demeyelim de yapmamız gereken taktiksel hamle buydu. Edirne'nin üssü var. E üssü. Buradan bir dikme attığım zaman arkadaşlar bakın. yedinin karesi birin karesi kırk dokuz elli. Yani şurası aslında beş kök iki. kırk beş kırk beş doksan üçgeni olduğu için beş kök iki. Şu üçgen sekiz on beş on yedi. Tamamı on yedi ise buraya ne kaldı? iki kaldı. on iki kaldı. Düzeltiyorum. on iki kaldı. Şu üçgen bak buraya beşin karesi on ikinin karesi bana on üçün karesini verir. Ya beş, on iki, on üç üçgeni. Dördüncü soru. Dördüncü soru. Aşağıdaki şekil bir eşkenar üçgenin bir kenarına iki eş kare, diğer kenarına e, bir kare çizilerek